Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bugün sabah saatlerinde Mopaş Marketçilik Gıda'nın halka arz sonuçları açıklanmıştı. Bugün ilginç bir gün. Bugün haftanın son işlem günü, 10.000 üzerinde tutunduk piyasada endeks olarak. Ama ilginç bir gün, Dünya Varlık Yönetimi de halka arzdan çekilmiş, iptal edilmiş. Neyse, ona döneceğiz. Onun videosunu paylaşacağız sizlerle. Mopaş Marketçilik Gıda'nın borsada işlem tarihi açıklandı arkadaşlar. Gelecek hafta çarşamba günü değil mi? Bakalım 29'u. Evet, çarşamba günü denk geliyor. Gelecek hafta çarşamba günü 1. ayın 29'unda borsada işleme başlıyor. Bugün sabah sizlerle sonuçları paylaşmıştık. Her isteyene her istediği lot verildi demiştik. Hatta bireyselin talebi karşılanmadığı, 230 bin civarı kişinin katıldığını söylemiştik. Çoğunlukla zaten %61'i kurumsalda kaldı hisselerin arkadaşlar. Yani buradan tekrar belirtmiş olalım. Gelecek hafta çarşamba günü Mopaş Marketçilik borsada işleme başlıyor arkadaşlar. Çok şükür o da vazgeçmedi, değil mi? Halka arzlarımızın şöyle bir son durumuna bakalım. Hatta şunu da bir yenileyelim. Bazen Google geç gönderebiliyor. Ne yazık ki ikinci işlem gününde de Akfıs, Akfen İnşaat taban olmaya devam etti. Tabana yakın 9.41'de kapatmış şu anda. Gülermak eksi 3'te kapatmış. Artı var mı? Bin Ulaşım artı 2'de kapatmış. Gündoğdu artı 3'lerde kapatmış. DC Trading artı 5'leri geçmiş. Gayet güzel. Oba Makarna artı 4'leri geçmiş. Şöyle bir baktığımızda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17 şirketimiz halen son 37. 37 oldu değil mi? Gülermak ve Akfen'le beraber son 37 şirketimizin arasında 17 tanesi ne yazık ki arz fiyatının altında seyrine devam ediyor. Şu grafiklerimize de baktığımızda hani son 35 artık son 37'ye bakmasak da olur aslında. Çok çoğaldı yani. Bunu azaltsak iyi olur. Bu yıl başından itibaren gelenler 1, 2, 3, 4. 4 tane şirketimiz var bu yıl halka arzda başlayanlar. Onları takip edelim. Artık geçmiştekiler geçmişte kalsın diyelim. Son olarak hatırlatalım. Mopaş Marketçiliğin halka arzın sonuçları bugün sabah gelmişti. Borsada işleme başlama tarihi açıklandı. Gelecek hafta çarşamba günü 35 TL fiyattan Yıldız Pazar'da işleme başlayacak, işlem görecek. Biz de buradan sizlerle detayları paylaşırız. Hani tavan tablosu, taban tablosu bunları hazırlamak isteriz ama yani halka arzlarda da tat tuz kalmadı yani. Cılkı çıktı işin. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.